Cardi B, Instagram'dan yanlışlıkla çıplak fotoğrafını paylaştı. Cardi B, paylaşımını fark edip hemen silse de birçok sosyal medya kullanıcısı o anların ekran görüntüsünü aldı. Dünyaca ünlü rap şarkıcı Cardi B, sosyal medya hesabından yanlışlıkla çıplak görüntüsünü paylaştı. Cardi B, çıplak şekilde kanepede uzanırken yanlışlıkla sosyal medya hesabından o anları paylaştı. Cardi B, yaptığı hatayı kısa süre sonra fark ederek hikayeyi silse de, görüntüler sosyal medyanın gündemine oturdu. Kimse suçlu değil, kendimi batırdım. Kısa sürede gündem olduktan sonra açıklama yapan Cardi B, birilerini suçlamam gereken bir hikaye paylaşmadım. Neden, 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 kendime yüklenmeyeceğim. Kahvaltı edeceğim ve sonra partiye gideceğim çünkü düşünmek istemiyorum. Kimse suçlu değil, kendim batırdım, dedi. 28 yaşındaki rapçi Twitter'dan da bir ses kaydı paylaşarak, Tanrım neden bir aptal gibi görünmemi sağlıyorsun? İlk kez olmuyor, striptizci bile olabilirdim, ifadelerini kullandı. Cardi B'nin ne kadar çılgın bir hayata sahip olduğunu daha önce söylemiştik. Dün striptiz kulübünde katıldığı bir parti ile gündem olmuştu hatırlarsanız. Dolarları önce ayağıyla ezip sonra havalara saçmıştı. Bu akşam ise kendi Instagram hesabından yanlışlıkla memelerini paylaştı. Sonrasında ise fark ettiği an paylaştığı hikayeyi sildi ve bir açıklama yaptı. Birilerini suçlamam gereken bir hikaye paylaşmadım. Kimse suçlu değil. Kendim batırdım. Cardi B fotoğrafı kısa bir sürede silse de birçok insan gördü tabi.